Bahar, Banalya, ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz ya? Squid Game 5 taşı oynuyor Bahar. Banalya. Bahar, kime diyorum? Banalya. Allah Allah, niye cevap vermiyor bu kız bana? Küstü mü? Banalya, anneciğim sürpriz yumurtayla mı oynuyorsun? Açacak mısın onu? Allah Allah, kızım buradayım. Bahar, Banalya. Banalya. Aa, niye? Beni duymuyor bunlar ya. Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Aa, arkadaşlar kendi kendilerine konuşuyorlar Ama beni duymuyorlar Bir kapıyı açayım kim gelmiş Allah Allah Kim bastı bu zile ya kimse de yok Kim o Kim bastı zile Allah Allah neyse yanlış bastılar herhalde ah. Bir kutu gelmiş buraya Bakayım Üstünde isim falan da yazmıyor Baharla Banolya'ya hemen söylemem lazım Bahar ya. Kızlar kapıda bir kutu buldum Bahar Banal ya. Ay kime diyorum ya? Bahar Banal ya. Kızlar baksanıza kapıda gizemli bir kutu buldum. Beni niye duymuyor bunlar? Ay neyse şu bir gizemli kutuyu bakayım acaba ne çıkacak içinden ya? Ay nasıl da bu kapatmışlar böyle. Ay, bu ne böyle? Gizemli bir kumanda. Kim bıraktı acaba bunu kapının önüne? Yoksa bu insanları durdurup sonra tekrar geriye açan kumanda mı? Bahar, Banale bakın. Gizemli bir kumanda geldi. Aa, bakar mısınız? Arkadaşlar hala beni duymamakta ısrar ediyorlar. Siz şimdi görürsünüz. Kesin arkadaşlar bu kırmızı tuş Bahar ve Banale'yi donduracak. 3, 2, 1 don. İşte dondunuz. Oh canıma değsin. Eğer siz beni duymazsanız böyle donarsınız. Bahar Bahanalı. Arkadaşlar gerçekten dondu bunlar. Neyse şu gizemli kumandamızı şuraya koyalım. Bahar ve Bahanalı'ya şimdi bir şey yapmam lazım. Çünkü arkadaşlar onlar beni duymadılar. Duymadığınız için bir ceza vermem lazım size. Hı, ne yapsam acaba ya? Ah, burada bir sürü sticker var. Şu da Bahar'ın ya da Bahanalı'nın boyama kitabıydı arkadaşlar. Kromili boyama kitaplarının içinde de bir sürü sticker vardı. Onlara şimdi hem kromi hem de burada gördüğünüz diğer stickerlardan yüzleri yapıştıracağım. Arkadaşlar Banu Ali'ye şu pembiş e, krominin arkadaşı vardı My Melody. Onu yapıştıracağım. Hani niye çıkmıyor bu ya? Arkadaşlar çok da zor çıkıyor. Şöyle alayım. Bakalım Banu Ali bu My Melody'yi beğenecek mi? Şimdi Banalyacım, bak sana maymölyo diye getirdim. Yapıştırayım şöyle. Çok yakıştı Banalya, maymölyo çok yakıştı sana. Cevap da veremiyorsun değil mi donluğun De için? Of oh, canıma değilsin arkadaşlar. Şimdi Baharda, Baharda şu kurbağa yapıştıralım mı arkadaşlar. Yeşil yeşil bence çok tatlı öyle yapalım. Bahar beni duymadığı için pişman olacak. Neyse arkadaşlar belki yüzlerinde bu stikerleri görürlerse pişman olurlar beni duymadıklarına. Arkadaşlar o kadar da zor çıkıyor ki yani. Bahar'ın üstüyle de uyumlu oldu bu kurbağa ya. Şöyle kafasının kenarına yapıştıralım. Ay çok tatlış oldun Bahar. Cevap vermiyorsun. O zaman size birer stiker daha. Arkadaşlar şimdi de bu stikerlardan yapıştıralım mı? Yüzlerine renk gelsin. Şimdi şu kardan adamı Bahar'a mı yapıştıralım Banu Ali'ye Arkadaşlar Bahar'ın yüzüne şu kardan adamı yapıştıracağım. Bahar'cığım şu tarafına da bunu yapıştırayım çok yakıştı sana ya şaşkın. Şimdi sıra Bağnalya'da arkadaşlar şu kar yağan eve de Bağnalya'nın suratına yapıştıralım. Acaba neresine yapıştırsak arkadaşlar onu da şöyle diğer yanağına yapıştıralım. Çok güzel oldunuz. E şimdi ben böyle de yaptığıma göre arkadaşlar bence kesin bana cevap verecekler. O zaman Bahar ve Bağnalya'yı arkadaşlar çözebiliriz. Bir, 2 üç. Açalım bakalım. Kardeşim senin yüzünde sıkıntılar var. Senin de. Aa. Aa. Dalga mı geçiyorsunuz? Bahar Banu benim, anneciğim. Aa hala Squid Game dansı yapıyorlar Bahar Banu ya. Anneciğim bakın sihirli kumanda geldi. Bununla babanızı falan dondurabiliriz. Aa, beni niye dinlemiyorsunuz ya? Valla sinirlerim bozuluyor. He siz yine dondurulmayı hak ettiniz. Ben sizin o yüzünüze biraz daha sticker'lar yapıştırayım da görün bakalım. 3 2 1 don. Hmm, donup kaldınız öyle Baanlariecim beni duymadın ama pişman olacaksın. Şimdi arkadaşlar acaba şimdi ne sticker'ı yapıştırsam? Şu koskoca Noel babayı mı yapıştırsam? Yoksa şu kahve bardağını mı? Hangisini yapıştırayım sizce? Şurada çoraplar var arkadaşlar. Onlar çok tatlış bir de eldivenler var. Bu sefer de bunları yapıştıracağım suratlarına. Arkadaşlar şu çorapları ben Banu yapıştıracağım. Çünkü Banu yılbaşı çorabını çok istemişti. Kırmızı kırmızı anne yılbaşı çorabımız olsun demişti. O yüzden bu çorapları Banu şöyle alnının ortasına yapıştırdım. Ay Banu ya çok güzel oldun. Şimdi sıra baharda arkadaşlar. Şu eldivenleri de Bahar'ın yüzüne yapıştıralım. Bahar'ın neresi boş kaldı? Bakayım şu yanağının şurası boş kaldı. Tatlış Bahar. Bence bu sefer artık beni göreceksiniz. Neredeydi benim sihirli kumandam? Ay kayıp falan derim de Bahar'la Banoli hep böyle donmuş vaziyette kalır. O zaman bir, iki, üç. Çalışın ah, bakalım. Ah, bir tane yüzünü şey Aa Bahar Banal ya bak hala dalga geçiyorlar. Kızım ben buradayım. Anneniz burada. Bahar Banal ya Kızım buradayım diyorum. Niye duymuyorsunuz ya? Arkadaşlar bunları benim başka bir şey yapmam lazım. Beni nasıl görecekler yoksa? Ay ya baş, ay çocuğu düşüreceksin Bahar. Anneciğim bana baksanıza. Beraber tamam hadi. Beraber oyun oynayalım mı kızlar? siz görürsünüz her yerinizi kıyafetlerinize kadar stickerla dolduracağım. 1 2 3 don. Şimdi Bahar eli de öyle kaldı. Çek bakayım elini sen. Görürsünüz bakalım. Bu stickerların hepsini şimdi yüzünüzü dolduracağım. Hatta kıyafetlerinizi bile dolduracağım. Haberiniz olsun. Öyle donuk donuk bekleyin. Arkadaşlar bu stickerların hepsini kıyafetlerine falan yapıştıracağım. Çünkü onlar beni hala duymadılar. Şöyle şunu Bahar'ın kıyafetine yapıştıralım. Çok güzel oldu Bahar. Arkadaşlar şu ne bu kuşluk evin üstünde de kuş mu var? Evet arkadaşlar şunu da şimdi Banalya'nın üstüne yapıştıracağız. Al bakalım Banalycim. Her yeriniz stikerde olacak her yeriniz. Çok sinirlendirdiniz Beni Madem böyle stikerli stikerli gezinsiz. Dur bakalım niye çıkıyor bunlar ya? Çok zor çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bunu bahar neresine yapıştırsam acaba? Yüzünde bakayım ya kalmadı. Arkadaşlar şöyle Boynuna doğru yapıştırayım. <laughs> Çok komik ya Bir de şimdi şunu da Banu suratına yapıştıracağım. Yer kaldıysa tabii bakalım. Banu arkadaşlar bunu da şöyle Banu Alya'nın boynuna yapıştıralım. Daha bitmedi, daha bitmedi. Hatta arkadaşlar bu sayfanın ya da şu sayfanın hepsini Bahar ya da Banu Alya'nın ya da ikisinin birden bütün kıyafetlerine yapıştırmak istiyorum. Bunların hepsini yapıştıracağım şimdi. Çok sinirlendim gerçekten. Ay şu da çok güzelmiş bunu. Kimin yüzüne yapıştırsam acaba? Bakayım bahar tarafı boş kaldı. Onu da şuraya yapıştıralım. Evet mutluyum diyor. Bakalım hangisinin yüzü mutluysa arkadaşlar bunu onun suratına yapıştıracağım bakayım. Banalya daha mutlu. Onu da şöyle Banalya'nın şurasına yapıştıralım. Bir sonraki. Aa, bu neymiş böyle? Çiçekli falan gibi bir şey. Ağaç falan var. Sıra kimde arkadaşlar? Sıra baharda. Şimdi Bahar'ın da arkadaşa şurasını yapıştıracağım. Bunların komple yüzlerini böyle stikerle doldurayım mı arkadaşlar ben? Şimdi bu stickerdayız bakalım bunu kime yapıştıracağız? Bahar'ın alnının şurası arkadaşlar boş kalmış. Şimdi bir sticker daha. Bütün bir sayfayı bitirdim arkadaşlar ama bitireceğim. Çünkü gerçekten çok sinir ettiler beni. Bahar'ın burnuna yapıştıralım. <laughs> çok komik oldu ya. Bahara bakın bu alnaylayla şunu da yapıştırayım. Arkadaşlar bunu da yapıştırdıktan sonra Bahar ve Banalya'ya son bir şans vereceğim. Eğer bu sefer de beni duymazlarsa arkadaşlar diğer kalan bütün şey, sticker'ları de yapıştıracağım sizin suratınız haberiniz olsun. Bahar'ın yüzüne yapıştırayım. Neredeydi sihirli kumanda? 1, 2, 3. Ne oluyor ya? Aa, bir şey var. Aa, Bahar Banalya. Evet, Bak hala duymuyorlar. Bahar banal şey ya. Olmuş, Kızım ben yapıştırdım bir onları. Bir Ay hala umurlarında değilim ya vallahi sinirlerim bozuldu. Bahar banal ya. Kızım buradayım diyorum. Hala duymuyorlar. Arkadaşlar bütün bu stickerları yüzüne, eline, her yerine yapıştırmayı hak etti bunlar. Kızlar lütfen cevap verin. Bakın yoksa bütün stickerları yapıştıracağım her yerine. Beni gerçekten duymuyorlar ama arkadaşlar bu sihirli kumanda da böyle bir maviyle mor tuş daha var. Ben şimdi bu mavi tuşa bir basayım bakayım ne olacak. Bir, iki, üç. Bahar Ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben de... mavi tuş işe yaradı. Anneciğim sabahtan beri size bağırıyorum. Hadi beni hiç duymuyorsunuz. De. O stikerlerin hepsini ben yapıştırdım. Çünkü Öyle siz bitirmesin. beni hiç duymadınız kızlar. Hiç duymadınız. Bu sihirli kumanda gel dedim yine duymadınız. En son bu mavi tuşa bastım. Ondan sonra duydunuz kızım. Sabahtan beri sizi donduruyorum. Sonra tekrar açıyorum, donduruyorum. Yoksa ben size nasıl yapacağım bunları? Sizin vermezdiniz ya. ki. Demek ki bu sihirli kumanda sizin beni duymanızı da sağlayacakmış. O zaman hadi bakalım bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Bye bye. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Yeah. Bay bay. Kızlar, bye bye. ah! Ay ne oldu benim bye bye. güzel kızlarıma? Güzel, Istiyoruz. Ne o burcu buru ya? Bonibon. Bonibon mu? Nereden bulayım kızlar size bu saatte bonibonu? Biz istiyoruz. <laughs> Zehra Aynı da mı istiyor isterim. ya? Ben Zehra isterim. sen de mi bonibon istiyorsun? <laughs> Zehra'ya bakın çok üzgün duruyor. Bahar, Banu Zeynep de çok üzgün. Ve kızlar illa bonibon mu yani? Başka bir şey getirsem olmaz mı? Hayır olmaz. İyi <laughs> e, tamam bekleyin tamam bekleyin olmaz. bir bakayım. Acaba bonibon var mı ya? İnşallah vardır ya. Yoksa ne yapacağım? Bakayım şuralara. Ee, burada hiçbir abur cubur yok. Ay bir de şu çekmeceye bakayım. Ay Burada da sadece şu püs gibi var ama. Kızlara cevabını kabul edem Neyse bir gideyim sorayım. Kızlar size çok güzel bir abur cubur getirdim. Püs gibi getirdim size. Hayır, <laughs> açıldı. Olsun anneciğim. Ne olacak ki? Birer tane yiyebilirsiniz. Hayır. <laughs> <laughs> Zehra. Zehracım sen yer misin aşkım bundan? Aa Zehra bile istemiyor bunu ya. Ama çok, çok güzel. güzel. Hayır. Bak, bir tane al anneciğim tadına bak. Hayır. Ben onun tadına bakmıştım çok kötüydü. Ay, beğenmedin mi? Zehra sen istiyor musun aşkım? Vereyim mi sana yoksa bonibon mu istiyorsun? <laughs> Ay arkadaşlar. Zehra da istemiyor. Bahar da Banu Ali da Zeynep de istemiyor ya. Ne kadar güzeldi Harp. Çok da sağlıklıydı. Yulaflı yulaflı ya. Neyse şunu da yerine koyayım. Acaba şu çekmece de var mı? Hayır burada da yok ya. Bakayım şu dolabımda benim bazen abur cubur oluyor. İşte kızlarımın voleybolları burada. Bunları görünce bayılacaklar gerçekten. Zehra ama niye geldin? Hayır eve geçmezsen sana bolibonlar yok. Hadi geç bakayım eve. Zehra gönderdiğimize göre bolibonları götürebilirim. Kızlar aa bak Zehra yine kalkmış ya. Kız sen niye kalktın gene yerinden? Geç bakayım ablalarının yanına. Geç çabuk. Yoksa sana vermeyeceğim bolibonlardan. Yaramaz Zehra seni. Anne. Niye bıraktınız kız Zehra'yı benim Zehra, Zehra peşimden gelmiş. gelmiş. Zehra yaramaz Zehra seni madem bu kadar heveslisin ilk bonibonumu Zehra'ya veriyorum. Aa ne yapıyorsun? Bak yine yerinden kalkıyor Zehra. O zaman bonibon vermiyorum ben Zehra'ya. tamam orada bekle. Zehra'ya bonibon yok tamam mı kızlar? Hayır Zehra. Aa geldi bir de bağırıyor yaramaz. Hadi geç bakayım. Zehra hadi bak yerine oturursan sana bonibon vereceğim. Bunları istiyor musun? Aa Zehra herhalde bonibon istemiyor. Zehra bolibon boli istiyor musun alacığım? Al bakalım o zaman otur yerine ama oradan kalkmak yok. Al bakalım Zehra'cığım. Evet kızlarıma vereceğim şimdi. Al bakalım Zeynep'ciğim. Al bakalım. Ee, Bahar'a. Ha! Aha. Anne 3 tane kalmış bunların içinde ya. Aa, <laughs> tamam Ay Zehra seni Bonibon'un ablaya verelim mi aşkım? Ver hadi onu ablaya verelim olur mu? Hii, vermiyor Zehra. Ablaya verelim mi bir iki tane? Hadi ver onu. Aa vermiyor. Hadi ver aşkım ver halaya. Hii, vermiyor. Hadi o zaman bak Zeynep sen de. Ah. Bir şey söyleyeceğim kızlar. Banu Ali bak birazcık sen versen Birazcık Zeynep versen zaten ablanıza yeter annem Lütfen ya Hayır bunlar bizim Bakın bir sürü hayır. renk var içinde Mesela bir renkten iki tane varsa Maviden iki tane varsa birini Bahar'a hayır, verebilirsiniz hayır, Bir daha bakar mısın Benim için oraya bir Anneciğim ama olan hepsini getirdim gerçekten. Ya yani olsaydı getirdim. Dolabı açtım olan bütün bonibonları getirdim. Evet. Anneciğim normalde bunda 6 tane oluyor. Demek ki daha önce vermişim ben size. Yemişsiniz. Baksana yok içinde. Ben be. yemedim. Bahar sen mi yedin? Zehra sen mi yedin o zaman? Her yedi o zaman. Bahar sen yedin mi bundan her daha önce? Ben yemedim. E nereye gitti o zaman bunun içindeki bonibonlar? Kim yedi bunları? Abimiz yemiş olabilir. Yaramaz Mustafa Eren yedi demek ki. Bahar. Aa, Anneciğim sana sen az önceki bisküviden getirsem olmaz mı? Hayır, o bir olmalık şey. Anneciğim bunu. Ya. ya bana onları bir şey söyleyeceğim. Bana onları bir geri verseniz Hayır. siz. Hayır. Zehra sen ver aşkım. Hadi ver alaya ver aşkım. Aferin Zehra'ya. Bunu ablaya verelim mi Zehra? Bahar'a verelim mi bunu? Hmm. Vermeyelim mi? Ya al o zaman boni bunu. O da hayır diyor ya. Kızlar. <laughs> o için... <laughs> Bana al yap. Aa Zeynep ne kadar iyi. Böyle şey olur mu? Bak. Aa bize paylaşmıyordu ama. Paylaşıyor ya. Olur mu öyle şey? Paylaşmak çok güzel. Zeynep bak şöyle yapalım. İkisini birleştirelim. Onu üçe bölelim. Üçünü zeyin. Olur mu? Hayır. Ne yapacağım şimdi ya? Tamam onları bana bir geri verin bakayım. Hayır. Ama gidip bakacağım. Bir tane daha varsa Hepinizi aynı anda vereyim. Ver bakalım. Behra, sen de ver. Bekleyin beni burada tamam mı? Ben bunlardan bir tane daha var mı diye bakmaya gidiyorum Baharcığım. Üzülme sen de lütfen. Belki de vardır anneciğim. Üzülmesi hiç gerektirecek bir konu kalmaz. Ya arkadaşlar inşallah bir tane daha bulabilirim ya. Yoksa Bahar gerçekten çok üzülecek. Uf, hemen açıp bakayım dolaba. Ama yok ki ya. Aa, i̇şte burada bunu görünce çok mutlu olacak arkadaşlar. Hepsinde gözlerini yumdurayım. Sonra sürprizim yapayım. Çocuklar gözlerinizi yumun bakayım. Gözlerini açana boli boy yok. Zehra sen de yum bak. Vermem yoksa bunlardan. Aa arkadaşlar Zehra küçük ya anlamıyor birazcık. Açabilirsiniz. Bakın bir tane daha buldum. Hayır oturun yerinize. Şimdi kapağı yeşil olan var, kırmızı olan var. Hangisini istiyorsunuz? Ama kırmızı. hepinize kırmızı, kırmızı yok ki. Yeşil. Zehra işte ama kırmızıdan iki tane var. Yeşilden de iki tane var. Ben kırmızı. Ben, ben büyüğüm. Ben yeşil alayım. Aferin sana halacığım. Al bakalım yeşilin biri senin. Al bakalım Banu halacığım. Şu kır... Heh, o da kırmızı Bu da kırmızı. Al bakalım Zehra. Bu da senin. Şimdi herkesin gönlü oldu mu? Evet, evet. Şimdi güzel güzel yiyorsunuz ama tabii bunları yerken böyle çiğneyerek yiyin tamam mı kızlar? Küçük küçük ya, boğazınızda kalmasın. Zehra bir açıp bakalım mı Hangi renkler varmış içinde? Bir bakalım Zehra. Aa, kim döktü yere kırmızı bonibon döktünüz Bana bakın kimse o zaman dökmesin Bakalım içinde hangi renkler var Belki farklı renkler vardır bonibonların içinde Olabilir mi Şimdi Zehra'cığım dur ilk önce senin bonibonlarını dökelim bakalım Ooo Zehra'da bakın Hayır bak Banal ya Kırmızı var Sarı var turuncu var kahverengi var yeşil var Ha sarıyı da söyledim ya, <laughs> ağlatma Zehra'yı. Hadi Zehra sen artık bunları geri bunun içine koy tamam mı Alacığım? <laughs> Hadi bakalım. Al sen küçük kutuyu. Şimdi sıra Banalya'nın bonibonunda. Şimdi Banalya'nın bonibonuna bakalım. Dur Banacım, şey Dur dökelim şuraya. Hop. Bananalya'da da aynı renkler var. Kırmızı var, yeşil, sarı, kahverengi var. Başka da pembe var bir de. Turuncu yeşil da var. De var. Hadi bakalım şimdi Zeynep'in bonibonlarında. Bunların hepsi aynı renkmiş kızlar farkında mısınız hiç değişik renk yok yani kapağının yeşil ya da kırmızı olmasının hiçbir manası yokmuş sadece böyle değişik renkli olsun diye yapmışlar ama yine de Bahar'ın bonibon